Değerli misafirler, değerli öğretim üyeleri, sevgili öğrenciler ve değerli basın mensupları, bugün ismimi taşıyan Abdullah Gül Üniversitesi'nin ilk öğretim yılına başlaması vesilesiyle düzenlenen bu açılışta bulunmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Eşim ve ben gerçekten bu toplantıya, bu buluşmaya çok önem verdik ve bu vesileyle hepinize sevgilerimi, muhabbetlerimi sunuyorum. Ama her şeyden önce şunu ifade etmek isterim. Başta hükümetimiz olmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne iktidarıyla, muhalefetiyle benim ismimi böyle bir üniversiteye vermekten duyduğum onuru da paylaşmak istiyorum ve herkese teşekkür ediyorum. Şüphesiz ki biraz önce Rektör Bey bu üniversitenin kuruluşunda çok emeği geçen herkesi, Kayseri, bütün Kayseri başta olmak üzere Kayseri'nin sivil toplum örgütlerini, başta değerli belediye başkanı, Vali Bey ve değerli milletvekilleri zaten mecliste onlar bu işi gerçekleştirdikleri için onları biraz önce andım. Herkese bir kez daha çok çok teşekkür ediyorum ve ümit ediyorum ki bu üniversite Türk gençliğinin arzu ettiğimiz seviyede en güzel eğitimi almasına katkı sunacak üniversitelerden birisi olacaktır. Böyle güzel bir sonbaharda, böyle güzel bir kampüste, ki bu kampüsün geçici bir kampüs olduğunu da biliyoruz. Bu açılış inanıyorum ki çok güzel gelişmelere vesile olacaktır. Biraz önce öğrencilerle sohbet ettim içeride. Gerçekten burada görüyorum, çok etkilendim doğrusu. Sordukları sorulardan, konuşmalarından, verdikleri cevaplardan. Bu şunu gösteriyor ki değerli öğretim üyeleri, sizin elinizde gerçekten çok değerli materyaller var. Dolayısıyla gayet bilinçli bir öğrenci kesimini gördüm burada. Ve sizlere tabii ki emanet. Sizler onları en iyi şekilde yetiştireceksiniz ve onların bu üniversite okudukları, bulundukları süre içerisinde hem hocaları olacaksınız, hem anneleri, babaları olacaksınız.
Rektör Bey biraz önce çok güzel ifade etti her şeyi. Üniversitenin nasıl kurulduğunu, üniversitenin nasıl bir üniversite olmasını için hangi çalışmaların yapıldığını, ki bu çalışmalara ben de zaman zaman katıldım ve yakinen takip ettim. Bir işin temeli sağlam olursa, yığınakta hata yapılmazsa, askerlerin terimiyle sonu da iyi gelir. Onun için temelde, esasda, düşünce planında, konsept safhasında harcanan bütün vakit, bütün düşünceler, bütün enerji çok değerlidir. Bu üniversitenin bunu en iyi şekilde yaptığını gördüm ve bundan gerçekten çok mutlu oldum. O bakımdan ortaya koyduğunuz vizyon, ortaya koyduğunuz hedeflere en iyi şekilde ulaşacağınızdan da eminim. Şüphesiz ki bu üniversitenin bu başarısına devletimiz her türlü katkı verirken gönüllü bir şekilde bu üniversiteyi hedeflerine ulaştırma yönünde katkı sağlamak için kurulan Destekleme Vakfı'na da vakfın başkanı Mustafa Bey başta olmak üzere çok değerli iş adamlarına da gönüllü olarak bu işe katılan herkese de ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Kayseri bir üniversiteler kenti haline geldi. Erciyes Üniversitesi ile her zaman övünüyoruz. Neredeyse yarım asra yaklaşacak artık üniversitenin tarihi. Çok sayıda mezunu, mezunlarının ülkenin birçok mevkilerinde aldığı çok önemli görevler var. Buna ilave Nuh Naci Yazgan Üniversitesi ve Melikşah Üniversitesi de kendilerini ispatlamışlar ve onların da zaman zaman ziyaret ettiğimde, açılışlarında bulunduğumda hedeflerini gayet net bir şekilde koyduklarını ve hedeflerine ulaşmak için de değerli rektörleri, değerli öğretim üyelerinin çok olağanüstü bir gayret içerisinde olduklarını hep görüyorum. Bir şehir içerisinde 4 tane üniversitenin olması bazen çok gibi gözükür ama dünyanın bazı ülkelerinde öyle şehirler vardır ki çok sayıda üniversite vardır. Hepimizin en iyi bildiği örnek buna Boston'dır. Ne kadar çok üniversite vardır. Üniversiteler birbiriyle tatlı bir rekabet içindedir. Tatlı bir şekilde birbirleriyle dayanışma içindedir. Yeri geldiğinde birbirlerini desteklerler, birbirlerinden faydalanırlar. İnanıyorum ki Kayserimiz de bu açıdan böyle bir eğitim merkezi olarak ileride çok daha belirgin bir şekilde yerini alacaktır. Bu doğrultuda başta vali, vilayet ve bütün diğer devlet kurumları olmak üzere Büyükşehir Belediye'miz ve diğer belediyelerimiz bunun farkında oldukları için onlar da bu doğrultuda her türlü emeği, her türlü gayreti hiç söylemeden en iyi şekilde yerine getirmektedirler. Bundan dolayı da kendilerini tebrik ediyorum. Bir ülkenin kalkınması için, gelişmesi için birinci gerekli olan şey onun beşeri sermayesidir. Beşeri sermayesi var olan ülkeler geçmişte yok olmuşlardır ama o beşeri sermaye sayesinde ülkelerini tekrar dünyanın en mamur, en ileri ülkeleri haline getirmişlerdir. Bu ülkeleri hepimiz yakinen biliyoruz. Dolayısıyla hiçbir şeyden kaçınılmayacak, öncelik verilecek, her şeyin önceliği olacak şey bu beşeri sermayeyi gerçekten sermaye haline getirebilmek için eğitimdir. Kendi ailelerimizde en küçük birim olarak aldığımızda da böyledir. Kendi çocuklarımızı okutmak için her türlü fedakarlığa nasıl katlandığımız ortadadır. Anne baba beraber çalışıp maaşlarını çocuklarının daha iyi tahsil yapması için verdikleri apaçık ortadadır. Ülke olarak da, devleti yönetenler olarak da bunun bilincinde olduğumuz için 2003 yılından bu yana Türkiye'nin bütçesinin en büyük kısmı eğitime gitmektedir. Eğitim ta ilkokul öncesinden başlayıp üniversite sonrasına kadar çok geniş bir yelpazedir. Eğitimi ne kadar doğru yaparsak, eğitimin hakkını ne kadar verirsek, eğitimde geçen süreyi sadece zamanla değil, orada eğittiğimiz çocuklara verdiğimiz vasıflarla ölçersek o kadar çok başarılı olmuş oluruz. Yoksa okullarımızda yıllarını tüketen nesiller olur. Onun için biraz önce Rektör Bey'in söylediği hususu hep tekrarlarım. Binalar muhakkak ki önemli ama binalardan daha çok önemli olan o üniversitenin içinde ne olup bittiğidir. Bunu üniversitenin bilgisayar bölümü de olduğuna göre hardware dediğimiz bilgisayarın dışı yarım kilo ne kadar para eder ortada ama onun esas software içidir esas olan büyük para eden şey, büyük değer. İşte üniversiteyi ve eğitimi de böyle görmemiz gerekir. Öyledir ki barakalarda eğitim yapan çok iyi liseler ve çok iyi üniversiteler vardır dünyada. Ama saray gibi binaların içerisinde sadece vaktini geçiren öğretim üyeleri ve öğrenciler vardır. Türkiye bunun bilincine artık varmıştır, varmak zorundadır ve eğitimin niteliğine çok öncelik vermelidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında yaptığım konuşmada da herkesin dikkatini çektiğim gibi kamu olarak çok büyük kaynaklar ayırıyoruz üniversitelerimize.
Türkiye'nin hangi iline giderseniz gidin, helikopterle şöyle dolaşırsanız o ilin en güzel kampüsü, en güzel binaları, bahçesi üniversiteye aittir. Eskiden belki böyle değildi. Şimdi ama böyle. Ama kamu olarak biz bu desteği üniversitelerimize verirken, bu imkanları verirken üniversitelerimizden de beklentilerimiz şüphesiz ki çok büyüktür. Onların içindeki öğrenciler öğretim üyelerine emanettir. Bu açıdan üniversite reformunun çok dikkatli bir şekilde bugünkü ihtiyaçlarımıza uygun bir şekilde yapılması da kaçınılmazdır. Bu yönde aslında çok çalışmalar yapılmıştır. Ama bunlar henüz hayata da geçmemiştir. Türkiye birçok alanda köklü reformlar yaparken eğitim ve özellikle üniversite alanındaki köklü reformun da süresini geciktirmemelidir. Bu uğurda gerek Yükseköğretim Kurumu, gerek tabii ki üniversite ve nihayette Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve hükümetimize çok iş düşmektedir. İnanıyorum ki sıra artık ona gelmiştir. Bugün üniversiteler sadece ülke içerisinde rekabet içinde değiller. Dünyada da rekabet içerisinde. Biraz önce öğrencilerle konuşurken bana şunu sordular. Çok güzel sorular sordular. Gerçekten etkilendim sordukları sorulardan. Dediler ki bizim nasıl olmamızı istersiniz? Ben bu üniversitenin mezunlarının Kayseri'de, Türkiye'de değil, dünyanın her tarafında çalışabilecek şekilde mezun etmenizi isterim doğrusu. Mezun olmalarını isterim. Bunun için ne gerekiyorsa bu imkanları Türkiye, Kayseri ve AGÜ karşılayabilecek durumda. Dolayısıyla hedefimiz mezun ettiğiniz öğrencileri dünyanın her tarafında çalışabilme özgüveni olan ve yarışabilecek seviyede mezun etmek. Bunun için de gece gündüz tabii ki çalışmak gerekiyor. Bu sadece öğretim üyelerine düşen bir görev değil, bu aynı zamanda öğrencilere de düşen bir görevdir. Eğer talebeler, öğrenciler de burada geçirdikleri süreyi en iyi şekilde değerlendirirlerse, o zaman mezun olduklarında onlar bunun neticesini göreceklerdir.
Türkiye olarak artık rekabetçi, bütün üniversitelerimiz için bunu söylüyorum. Rekabetçi, özgüveni çok sağlam, karakteri çok sağlam, vatan sevgisi çok güçlü olan ama aynı zamanda dünyaya açık, gerektiğinde her şeyi sorgulayabilen, konuşabilen, başkalarını dinleyebilen, diyalog kurabilen, başka kültürlere açık, başka ırklara, başka ülkelerin ne yaptığını takip edebilen bir üniversite ortamı oluşturmamız gerekir. Onun için üniversite açılışlarında sık sık söylerim, Yükseköğretim Kurumu'yla bir araya geldiğimde söylerim. Yabancı öğrenci ve yabancı öğretim üyesi getirmekten de çekinmeyin, tam tersine hep teşvik ederim. O açıdan yabancı öğrenci alma kısıtlamasının kaldırılmasını ve her üniversitenin artık kendi kendine öğrenci alıyor olmasını da Türkiye'ye çok büyük bir katkı olarak görürüm. Değerli konuklar, Kayseriler birçok konuda çok fedakarlık yaparlar ama hayırseverliklerini gösterirler. Bunun en belirgin alanı da üniversiteler. Bunu Erciyes Üniversitesi ile başlanmıştır. Daha sonra Melikşah Üniversitesi, Nuh Naci Yazgan Üniversitesi. Buralarda devlet katkısı kadar Kayserilerin katkısı vardır. Şimdi bu benim ismimi taşıyan bu güzel üniversitede de yine sizlerin çok büyük katkınız vardır. Bir kez daha hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu üniversitenin bütün ülkemize, bütün insanlığa hep faydalı, hayırlı, çok başarılı öğrenciler yetiştireceğine eminim. Bu kadar güvenerek konuşmamın altındaki sebep şudur. Üniversitenin kuruluş aşamasında harcanan emeği bilmektir. Gerçekten çok emek harcanmıştır. İyi bir üniversite yapalım diye. Emeği geçen herkesi ayrı ayrı burada saymak istemiyorum ama hepsini biliyorum. Hepsine tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Siz değerli öğretim üyelerine hep başarılar diliyorum. Şanslısınız. Çok gayet seçkin, değerli öğrenciler var elinizde. Siz değerli öğrencilere de çok başarılar diliyorum. Siz de gerçekten şanslı, böyle size her türlü imkanı sunan bir aile ortamını sunan bir üniversiteye gelmiş oldunuz. İnanıyorum ki herkes üstüne düşen sorumluluğu en iyi şekilde yerine getirecek ve sonunda hem sizler hem ülkemiz ve hem de bütün insanlık kazanacaktır. Tekrar bu öğretim yılının başarılarla dolu olmasını diliyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. Ve hepinize tekrar sevgi ve muhabbetler sunuyorum. Sağ olun.